Evet, şu an e, Tarsus İdman Yurdu e, Sportif Direktörlüğüne on beş gün önce getirilen Armağan Yapıcı ile birlikteyiz. Armağan Yapıcı bildiğiniz gibi Tarsus İdman Yurdu'nun eski oyuncularından, kaptanlarından, gol krallarından diyelim. Oldukça e, güzel bir kariyeri var futbolda. Armağan Hocam, hoş geldiniz öncelikle Tarsus İdman Yurdu'na tekrardan.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Teşekkür ederim Uğur abi.
Evet, on beş günlük bir süreçte oynadığınız üç maç var ve alınan yedi puan var.
Evet.
Ee, ne oldu, ne yaptınız, ne değişti Tarsus İdman Yurdu'nda?
Valla geldik abi. Teşekkür ederim. Tekrardan Tarsus İdmanyurdu camiasının içerisinde olmak bizler adına gerçekten gurur verici. Yani görev tanımı ne olursa olsun kulübe hizmet etmek bizler için onur verici. Ee, geçmişte hem altyapısından yetiştiğimiz kulübümüzde uzun yıllar top oynadık. Antrenörlük yaptım, teknik direktörlük yaptım. Şimdi de sportif direktör olarak hizmet ediyoruz. Ee, geldiğimiz süreçte yani takım gerçekten bir moral motivasyon açısından zor durumdaydı. Aslında baktığınız zaman grubun iyi takımlarından biri. Kadro yapısı itibariyle iyi futbolculardan kurulu bir takım. Ama birçok şey bunlara etken olabilir. Çocuklar moral motivasyon açısından zor durumdaydı. Ee, biz daha çok hem antrenmanlarımızı en iyi şekilde yaparak işte Birol hocamızın nezaretinde, diğer antrenör arkadaşlarımızla beraber hem psikolojik açıdan çocuklara, futbolcu kardeşlerimize destek olduk. Bir abi olarak güzel yaklaştık. Ne eksikleri varsa onlarla ilgili konuştuk. Yani sahada rahat olmalarını istedik. Özgüvenli olmalarını istedik. Yapmamız gerekenleri yaptık. Uzun yıllar zaten bu işin içerisindeyiz. Az çok neyin doğru neyin yanlış olduğunu gayet iyi biliyoruz. Çocuklar da bize gayet güzel tepki verdi. İlk maçımız işte deplasmanda Uşak maçı gerçekten zor bir maçtı. Ee, kritikti. İlk yirmi dakika oyuna istediğimiz gibi başlayamadık. Geriye düştük. Hatta bir kırılma anı vardı. Üçüncü golü de belki yiyebilirdik ama takım ona rağmen çok iyi sinyaller verdi. O gün çok iyi oynamaya başladık yirminci dakikadan itibaren. Ee, inan, inandık zaten. Ben hatta iki sıfır iken ilk yarı bile maç üç iki olabilirdi. O pozisyonları bulduk. Ee, o maçta hiç yenileceğimiz aklımın ucundan bile geçmedi. Çünkü gerçekten bize, bize o güveni hissettirdiler ve bunun sonucunu da maç sonunda aldık zaten. Ee, hatta penaltıyı kaçırdık. Artun o gün çok iyi top oynadı, çok iyi futbol oynadı. Ee, maçtan sonra özellikle onu tebrik ettim. Penaltıyı kaçırdı ama olabiliyor. Bunlar futbolda var. Penaltı kaçtıktan sonra üç tane gol kaçırdık arka arkaya.
Kaleciyle baş başa kaldığımız pozisyonlar oldu. Yani gerçekten çok güven verici bir maçtı. İyi sinyaller aldık. İçeride daha sonra geldik Kırşehir'le zorlu bir maç oynayacağımızı biliyorduk. İçeride kazanamamanın verdiği bir stres vardı takım üzerinde. Çok yoğundu bu. Ee, dışarıya göre içeride oynamak daha zordur. Ben her zaman bunu da söylerim. Gerçekten içeride oynamak daha bir baskı yaratır takım üzerinde. Bunu biliyorduk. Çocuklar bunun da üstesinden gelmesini bildiler. Ee, golü zamanında bulduk. Yeri geldi takım savunmasını o maçta çok iyi yaptık. O maçı da en iyi şekilde atlattığımıza inanıyorum. Hem skoru da aldık zaten. İşte arkasına oynadığımız maç, Nazilli maçı, grubun içeride yenilmeyen tek takımıydı. İçeride çok farklı oynuyorlardı. Onlar da çok iyi kadroları var, iyi takımlar. Ee, gittiğimiz, kazandığımız bu özgüvenle orada oynadığımız futbol gerçekten çok daha farklıydı. Yani çok disiplinli oynadık. Doğru zamanlarda golü bulduk. Skoru daha da arttırabilirdik. Ee, işte bu üç maç gerçekten takıma iyi bir özgüven aşıladı. İşte tabii ki bunların devamını sağlamak çok önemli. Tek maç tek maç gidelim diyoruz. Hedeflerimizi ona göre belirleyelim diyoruz. Önce alt sıralardan kurtulmak da hedefimiz. Çok az da olsa oradan bir üst basamaklara çıktık. Biraz rahatladık diyebilirim ama bu çok büyük bir rahatlık değil. Çünkü eksik maçları olan takımlar var. O yüzden bu haftaki cumartesi günkü oynayacağımız Ankara Demirspor maçı bu açıdan çok önemli. Hani biz bu maçta alacağımız bir galibiyet bizi daha farklı hedeflere götürebilir. Ee, ama şunu kesinlikle söyleyebilirim ki yani belki de bu sezonun en zor maçını bu hafta cumartesi günü oynayacağız. O açıdan çok önemli. Biz iyi hazırlanıyoruz arkadaşlarımızla beraber. Yani bu maçta taraftarımızın desteğini özellikle çok istiyoruz. Çok ihtiyacımız var. Taraftarın yapacağı o itici güç bizim için çok önemli. Ee, gelsinler, takımımızı sonuna kadar desteklesinler. Burada ortak payda Tarsus İdman Yurdu. Başka hiçbir şey biz düşünmüyoruz yani. Bir olalım, birlik olalım hep beraber. Ee, özellikle bu cumartesi gününü iyi atlatalım diyorum.
Evet, yani seyirci desteği mutlaka olmalı.
Evet, çok önemli.
Benim de gözlemlediğim seyirci, yani eski seyircisi yok gibi Tarsus İdman Yurdu'nun ama inşallah cumartesi günü herkesi Tarsus İdman Yurdu sevdalılarını, Tarsus sevdalılarını maça bekliyoruz.
Evet. Evet. İnşallah.
Sonuna kadar size destek olmaya çağırıyorum.
İnşallah bekliyoruz. Takım kazandıkça e, taraftar daha bir e, istekli oluyor. Bu da önemli. Hani şimdi üç maç skoru aldık. Şimdi belki daha farklı olacak. E, Burada hepimizin ortak paydası Tarsus İdman Yurdu. Bu forma için burada futbolcular, kardeşlerimiz ellerinden geleni yapıyor. Biz elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Teknik kadro olarak işte hocalarımız Birol Erol, teknik direktörümüz, yardımcı antrenörlerimiz işte Cem Hoca, Ramazan Hoca, Sinan Hoca, Rıza Hoca, hepsi ellerinden gelen gayretin fazlasını veriyorlar. Ee, işte yeni yönetimimiz Ali İlk Başkanımızın önderliğinde, tabii arkadaki en büyük gücümüz, en büyük desteğimiz Tarsus Belediye Başkanımız Sayın Haluk Bozdağ'ın da destekleri, motivasyonu, maddi manevi bize çok önemli. Ee, ona da çok teşekkür ediyoruz. Yani el birliğiyle kenetlenip burada basınıyla, taraftarıyla, futbolcusuyla, yani bütün kent bir araya gelip e, hafta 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 takımımızı yukarılara taşımak bizim hedefimiz diyorum abi.
Evet Armağan Hocam, e, dileriz e, bu iyi dilekleriniz Tarsus İdman Yurdu'yla ilgili gerçekleşir.
İnşallah.
E, biz, ben e, şahsen bir basın mensubu olarak, sizin eski dostunuz, arkadaşınız olarak bu Tarsus İdman Yurdu ile sizin arkadaşlarımızın birlikteliğinin sürekli olmasını diliyorum.
İnşallah.
E, İnşallah gelecek yıllarda Tarsus'umuzdan da güzel oyuncular çıkacak altyapımızdan.
İnşallah.
Sizin de buna özen göstereceğinizi biliyorum.
Evet. Ya o zaten çok önemli bir konu abi. Yani uzun yıllardır burada ben e, aslında da eksiklik olarak görüyorum. Ya bir dönem bazı şeyler doğru olarak yapılmaya başlanmıştı ama bu iki yüz senedir onda bir eksiklik de görüyorum. E, yani özellikle bizim altyapımızın çok iyi olması lazım. Bizim kendi bölgemizde gerçekten yani potansiyelli oyuncular var. Ama e, bu kolay değil abi. Altyapıda oyuncular yetiştirmek, onları A takımda hazır duruma getirebilmek, oynayacak pozisyonda oyuncular yetiştirmek gerçekten kolay değil. Çok zor. Çünkü e, profesyonellik çok üst seviye. E, çok eski dönemlerde, e, bizim olduğumuz dönemlerde yani bilmiyorum biz doğal olaraktan mı daha iyi yetişiyorduk artık o zamanın verdiği şartlardan dolayı mı? Yani e, A takımda olduğumuz zamanlar, geldiğimiz zamanlarda yani çok farklı pozisyonlar yapabiliyorduk takım içerisinde. Yani çıktığımız zaman A takımda bulunduğumuz zaman o futbolcu abilerimizin yanında profesyonel futbolcularla beraber yani onlarla korakor birebir en iyi şekilde mücadele ediyor. Hatta onlardan daha üst seviye işler yapıyorduk. Şimdi bize düşen burada bu oyuncuları hazırlayabilmek. O yüzden altyapı çok önemli.
Aynen.
Özellikle e, konuşuyorum, başkanımızla da konuştum bugün Ali abiyle, Ali İlk'le. Ya kesinlikle ve kesinlikle tekrardan Akademi Ligi'ne bizim altyapımız Tarsus İdman Yurdu olarak katılmamız lazım. Çünkü üst düzey takımlar, Türkiye'de bu işe yatırım yapan takımlar Bunu bu şekilde yapıyorlar.
Evet.
Akademi liglerinden oyuncular daha güçlü bir şekilde, eğitimli bir şekilde yetişiyorlar. Bu sistemi oturtmamız lazım. Her sene buradan bir iki üç, bir iki üç tane oyuncumuzu yukarıda e, oynatabilecek pozisyonda oyuncuları yetiştirmemiz lazım. Bunu da bilmemiz lazım. Çünkü bizim buradaki gençlerimiz de bunu bilecek. Gerçekten profesyonel liglerde oynamak kolay değil. Çok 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 iyi olmamız lazım ki oralarda tutunabilelim. Ama biz bunu gönülden istiyoruz. Tarsuslu oyuncularımızın, yani bu yöredeki oyuncularımızın, genç futbolcularımızın e, profesyonel liglerde oynayacak kapasiteye gelip e, Türk futboluna hizmet etmelerini gerçekten çok istiyoruz. Bunu canı gönülden istiyorum.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim abi.
Ee, daha fazla uzatmayalım. Bir başka zaman inşallah sizinle görüşeceğiz.
İnşallah.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim abi. Hoş geldiniz diyorum tekrardan.
Ee, teknik ekip e, ve size dileriz. Umutlarımız yok olmaz. Başarılı oluruz.
İnşallah.
Geleceğe güvenle bakarız. Sağ olun.
Teşekkür ederim abi.